2 ay önce.
Bak yalanışa bak ya.
Adam ayda 1-2 video atıyor zaten. Ne yapsın?
Yani o kadar para kazanıyor yeter.
Yo hayır, adamın videoları çünkü zaten çekmesi de o kadar sürüyor.
Gerçi çok pahalı evet. Bir de çok uzun sürede çekiyor. Şu manyağı yalanırken çekeyim dedim.
Buraya yatı koru senin olsun.
Bak bak nasıl güzel <laughs> yalanıyor ya. Eşek.
Tek sorun şu ki onu yok etmek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Ve yatını korumak senin elinde çünkü onu
Bak.
Bak anne.
bekleyen 100 adet top ve devasa patlamalar var.
Şimdi yata bomba atacaklar.
Ha.
Ve çok daha fazlası.
Ama adam önüne koruma.
Şaka mı yapıyorsun sen?
Tamam.
Merhaba. Şimdi bunu atacağız.
Ne o? Söyle bakalım.
Evet bu derinin mama
Kedinin mama kabı.
Ver Oğuzhan'a, bu yana koy.
tabi. İkisi yeri
Oğuzhan'a ver. Kedi de bak bekliyor.
Evet.
Mama tabi bende.
Bak nasıl bekliyor bak.
Yasa pisi. Pisi pisi pisi.
Keselim mi?
Pisi o pisi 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 bu.
Ya yırt da aç.
Yırtalım mı?
Ha yırt aç.
Aa, hediye o.
Aa hediye gelmiş.
Hediye geldi.
Şey de gelmiş.
Altına koymak için. Dur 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 buradan aç.
Evet.
Aa bu bir dakika kurulum yapılacak. Biz bunu yapabilir miyiz?
Oo.
Yaparız.
Zor.
Tahtaya.
Hay hay geçirme onu tamam.
Yani bu boyu durmak için değil mi?
Bir dakika. Ha?
Anne ikinci kap nerede?
Dur bakalım. İçine iyice bak aç. Tek hay bak iki tane.
Ha.
Ha. Ha kaplar biraz küçük ama olsun.
Öyle mi?
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz.
Tekrar dolduralım.
Şimdi şöyle yapacağız.
Şimdi.
Bir dakika.
Asıl kedi gitti.
Ben bunu bir durdurayım.
Bunu burası.
Çocuk gel bakalım.
Bak.
Bak şimdi. Bak. Bak.
Ay bu da tarama eldiveni nasıl?
Buraya. Buraya.
Güzel.
Anne buraya.
Tek el gelmiş.
O da anneciğim öyle altında duracak işte.
Eldiven tek el.
Tek gelecek zaten.
Evet buraya değil mi?
Tek gelecek zaten.
Değil mi buraya?
Evet. Paşa kaçmaya çalışıyor. <laughs> Ay
Ecemli, Ecem.
Ama güzel tüy topluyor.
topladı bayağı.
Evet.
Oo.
Ben o Ecem'ini taktım.
E çok iyi.
Bana Ecem.
Senin eline çok çok.
Olsun taksın taksın bir denesin hadi.
Bir de neydim?
Paşa nasıl beğendin mi bakalım gel.
Bir dakika şu tüyleri
Gel bakalım paşacık gel buradan mama yiyeceksin sen şimdi buradan. Gel kaçma paşa.
Ya.
Paşa kaçtı.
nasıl toplayacağız?
Tüyleri elimizle çıkaracağız. Oğuzhan paşayı yavaşça getir hadi.
Paşa. Paşa.
Paşa. Paşa. Batuhan hadi paşayı alın gelin.
Sana yeni mama kabı aldık. Paşa.
Evet yeni mama kabımız geldi. Hadi bakalım. Dur dur dur.
Kokluyorsan.
Anne, bunun boyu seni
Bence suyu böyle daha rahat içecek.
Bence de bak.
tutamıyorum.
Abin yardım etsin. Metan bu üste gelecek o alta gelecek.
Çünkü zaten kediler
Taze suyu daha çok seviyor ya.
bir de böyle suyu daha çok seviyor.
Yani bunu artık böyle
Böyle.
Bir tane
Çünkü hani bir kere leğen mutfağa girip leğende böyle <laughs> yalıyordu ya.
muhtemelen günde 2 kere falan dolduracağız. Kedi bu. Paşa nasıl sevdin mi? Oh yalanıyor.
Evet, sevdi.
Dur Oğuzhan dur. Ha, oh abi de seni tarıyor Batuhan abi. Oh hem mama yiyor hem taranıyor.
Ay iyi iyi sevdi ha.
Ben alışmaz diye düşündüm. Ama sevdi.
Oh. Harika değil mi Batuhan?
Evet.
Çok iyi.
Tatlı bu işte.
Hı?
Bir de altındaki şey bu
Burada da pati var.
Evet, onu hediye etmişler. Çok güzel oldu o da. Bence. En azından aşağı döküldüğü zaman onun üstüne dökecek artık mamalar.
evet. Çünkü bazenleri bayağı dökülüyordu.
Ay acıkmış ha.
<laughs> Çünkü kendi eski mama kabına gitti. Şey orada yiyecekti. Bu şimdi buradan yiyor.
Oh. Oh kuzum benim, beğendin mi ya? Ay nasıl güzel yiyor, bak bak bak. Ben şimdi suyu ne kadar içecek onu merak ediyorum.
Bence suyu sever ya. Asıl zaten asıl biz su için aldık yeni.
Sabah akşam dolduracağız bittikçe su. Evet. Zaten mama yiyordu ama. Şimdi suyu inşallah güzel güzel içer de.
İçer zaten, yalayarak içmeyi kediler daha çok seviyor.
Ha, dur bakalım. Ay.
Suyu da burada.
Evet, suyu da orada.
Belki susamamıştır. Su suyunu da içer.
Tabii canım, yemek yedikten sonra şimdi biraz dur dur zorlama, dur mama yesin, mamadan sonra su içer o.
Batuhan,
Su.
İçer anneciğim, içer.
sen yemek yerken yemekten sonra su içiyorsun ya.
Yusuf.
Evet, o da yemek yiyecek, sonra su yiyip içecek. Bak şimdi kokluyor suyu.
Evet.
Ay yaşasın.
<laughs> Bak.
Ay yaşasın yaşasın.
Evet, içiyor.
Öbüründen artık adam gibi su içmiyordu.
Yani.
Evet.
Ama bunu çok dikkat etmemiz lazım. Susuz kalmasın hayvan. Hep doldurmak lazım.
Su.
Biraz küçükmüş, evet.
Aferin.
Onu ben böyle çekeceğim böyle.
Olsun olsun ama günde ne kadar su içebilecek ki? Öyle düşünmen lazım. Küçücük midesi var sonuçta onun. Mama yiyor ama su ne kadar içebilecek?
Evet. Ama büyüyünce gene <laughs> şey.
Dur anne, mama yiyor ya, dur. Dur Batuhan'cığım. Bak bir su içiyor bir mama yiyor. Dur, çok hoşuna gitti yeni tabağı. Dur dur dur.
Evet. <laughs> Güzel oldu.
Bak nasıl yiyor. Oh.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben de tanıyor.
Sen gözükmüyorsun. Karşıya geçersen gözükeceksin. <laughs>
Sen de ben de olsun da sana.
Kamera sende olmasın. Dur dur dur. Tamam hadi artık bay bay yapalım mı? Gel.
Bye bye bye.
Geç karşıya. Karşıma geç. Sen kedinin yanına geç.
Bye bye. Görüşürüz.
Hadi bir de fotoğrafınızı çekeyim sizin.
Abone olmayı unutmayın.
Aferin.